Aman başım yer görmesin sakın. Sakın rahat vermeyin, sakın.
Baba, bugün benim doğum günümmüş.
Allah Allah. Acaba benim niye haberim yok bundan?
Olaylar ani gelişti Poyraz abi.
Ocağına düştük Poyraz abi. Sinan doğum günü partisi yapmamız lazım.
Lan hadi bunları anladık. Sen nereden çıktın?
Abi bizdeydik zaten. Öğretmen hastalanmış da erken bıraktılar.
Yürüyün, yürüyün. Ee? Hmm.
Baba, bak iyi bir yer seçelim ha, Pelin gelecek.
Biliyoruz beyefendi.
Ben buldum. Çırağan Sarayı. Nasıl?
Yok ya. Orası çok dandik kaçar. Pelin Hanım geliyor oğlum. Beyaz Sarayı falan tutalım biz.
Bir restoran falan mı ayarlasak?
He. Sahte doğum günü için dünyanın parasını dökelim ortaya.
E baba, peki nerede yapacağız?
Buldum. Burada yapacağız.
Ne? Hayatta olmaz.
Niye hayatta olmuyor oğlum ya?
Ya baba kız beni fakir zannedecek. Pardon İsa abi.
Yok oğlum. Doğruya doğru. Bir fakirlik var şimdi. Dedenin evine benzemez.
Tamam, dedemin evinde yapalım. Arkadaşım, aklını çalıştırsana. Burası küçücük yer. Sıcak, samimi. İcabınla yan yanasın. Ne kadar küçük, o kadar iyi.
Bak, bak. Bak işte bak. Kafası çalışan bir insan. Helal olsun. Gel. O Pelin buraya gelecek.
Oley be.
Şuna bak şuna. Havalara bak. Seninle sonra görüşeceğiz bu konuyu. Ümran Hanım pasta işi sizde. Tamam mı? Halledebilir misiniz?
Tabii ederim. Neli olsun?
Meyveli olsun.
Meyveli olsun.
Meyveli. Tamam anlaştık.
Bak istiyorsan dışarıdan aldıralım, uğraşma hiç.
Yok ya yaparım ben, benim elimden gelir öyle şeyler.
Evet tamam.
Albayım.
Ee, süsleme işi bende, hiç merak etme sen.
Tamam, yalnız bak ortamı ordu evine çevirmiyoruz.
Canım bir bayrak asmadan da olmaz ki.
Ya ben onu bunu bilmem. Top atışı falan hiçbir şey yok. Sade bir şekilde kutlayacağız. Tamam? İsa sen şimdi bakkala gidiyorsun. Kolaydı. Gazoz, fındık, fıstık ne var ne yok topla gel, tamam?
Tamam tamam bütçeye göre ayarlarım. Bütçe dedim farkındaysan.
He, doğru. Bak idareli kullan. Üstünü de getir.
Poyraz abi verdin elli lira. Dilenciye versen beğenmez.
Çok fazla konuşma, fırla, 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 fırla.
Ee, Sinan kaç yaşına giriyoruz söyle bakalım he?
Dokuz diyelim ya da yuvarlak hesap on mu yapsak? Yok yirmi.